Merhaba arkadaşlar. Şifa ve Güzellik Sırları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere cildinizi bembeyaz yapacak bir uygulamayla karşınızdayız. Bunun için neye ihtiyacımız var? Bu şekilde bir patatese ihtiyacımız var. Bunu yıkadım arkadaşlar ve ince kabuklar halinde kabuklarını soyuyorum. Patates cildimizi beyazlatıyor arkadaşlar. Beyazlatırken de cildimizi besliyor. Ölü derilerden kurtarıyor bizi. Cildimizde bir aydınlanma yaşayacağız. Hep beraber. Sizler de bu uygulamaları yaptığınızda mutlaka yorumlara eklemeyi ihmal etmeyin lütfen. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Ben kendimde uygulamış olduğum ve hoşuma giden maskeleri sizlerle paylaşıyorum. Bu şekilde rendeliyorum arkadaşlar. Patatesin suyuna ihtiyacım var. Patates cildimizdeki lekelerden kurtaracak bizi. Ciltte eğer yara izi varsa bunları da açıyor. Bu yüzden bunu bu şekilde küçük bir rende ile incecik rendeliyoruz arkadaşlar. Ben bunu tamamen rendeliyorum. Az sonra görüşürüz, olur mu? Suyunu çıkartıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patatesimizi bu şekilde rendeledim ve bu şekilde de suyunu sıktım. Şöyle göstereyim ben size. Suyunu sıktım. Bunu kenara alıyorum. Gördüğünüz gibi tek bir malzeme ile mermer gibi bir cilde kavuşacağız. Patates cildimizdeki ölü derilerden arındıracak, kırışıklıkları yok edecek, artı lekeleri de açacak arkadaşlar. Bembeyaz bir cilt elde etmiş olacağız. Şu anda yaklaşık bir yarım saat beklediğimizde patates suyunu dibinde posası oluşuyor arkadaşlar ve suyunu bu şekilde süzdürüyorum. Dibinde görmüş olduğunuz patatesin posası şu. Bunu alıyorum ve cildime masaj yaparak uyguluyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Ve yaklaşık bir 30 dakika bekledikten sonra temiz cildimize yapmış olduğumuz uygulamadan sonra 30 dakika bekliyoruz ve yıkıyoruz. Aradaki farkı sizler de bayılacaksınız. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.